Sevgili Koç burcu, bu ayın enerjisi senin için girişim, cesaret ve hızlı aksiyon temaları üzerine odaklanıyor. Kasım ayında yükselen koçlar için temel mesaj, harekete geç ama stratejiyle. Enerjini bilinçli kullan ve hedefe odaklan. Koç burcu, doğal olarak cesur ve atılgansın. Bu ay bu özelliklerin seni destekleyecek, ancak aceleci kararlar bazı engeller yaratabilir. Evren sana diyor ki, hızlı olabilirsin ama yönünü net belirle. İlk kartın asaların üçlüsü. Geçmişte yeni fırsatlara açık oldun, planlar yaptın ve geleceğe yönelik vizyon geliştirdin. Belki bazı projeler başlangıç aşamasındaydı veya uzak hedefler belirledin. Bu kartın sana mesajı, planların doğru, şimdi sabırlı olma zamanı. İkinci kartın kılıçların sekizlisi. Şu anda zihinsel bir sıkışmışlık, engel veya kararsızlık hissi var. Belki bazı fırsatları göremiyor veya kendini sınırlıyorsun. Bu kart çoğunlukla, sınırlarını kendi koyduğun anlamına gelir. Bu kartın sana mesajı, engeller çoğu zaman zihninde, perspektifini değiştir, yolunu aç. Üçüncü kartın asaların onlusu. Ayın sonunda ağır bir sorumluluk veya yük seni bekliyor olabilir. Ancak bu, senin başarıya giden yolda güçlü ve dayanıklı olduğunu gösterir. Bu kart, emek ve disiplinle hedeflerine ulaşacağını ama yükleri bölüştürmenin gerektiğini hatırlatır. Bu kartın sana mesajı, sorumluluk ağır ama başarı tatlıdır, destek almayı unutma. Asaların üçlüsü ile geçmişte vizyon ve planlama vardı. Kılıçların sekizlisi şu anda karar verirken zihninde tıkanıklık yaşıyor olabilirsin. Asaların onlusu ile ay sonunda büyük çabaların meyvesini alacaksın ama işleri paylaşmak veya organize etmek önemli. Aceleci davranma, strateji ve planlama başarıyı garantiler. Kılıçların sekizlisi ile ilişkilerde bir tıkanıklık veya iletişim engeli olabilir. Asaların onlusu, ilişki içinde sorumluluk ve fedakarlık gerektirebilir ama emeğin karşılığını alacaksın. Bekarsan, yeni biriyle tanışma olasılığı var, sabırlı ve dengeli ol. Duygusal sorumlulukları hafife alma ama yükleri tek başına taşıma. Bu ayın ruhsal dersi, cesaret ve sabır birlikte güç verir. Zihinsel engelleri fark edip aşmak, içsel özgürlüğünü artırır. Meditasyon veya yazı çalışmaları, kafandaki sınırlamaları çözmene yardımcı olur. Özetle asaların üçlüsü, sana planlama, vizyon, fırsatlara açık olma enerjisi veriyor. Kılıçların sekizlisi kartı zihinsel tıkanıklıktan kurtulma ve sınırları aşma zamanı diyor. Asaların onlusu kartı, sorumluluk ve emeğin ödülünü alacaksın diyor. Bu ay cesaret, sabır ve strateji sana başarıyı getirir. Kariyer, para ve ilişkilerde adım adım ilerlemek önemli. Mutlu bir ay dilerim. Sevgilerimle.